Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere çizgi romanlarda sevdiğimiz süper kahraman ya da bazen de süper kötülerin ilk kez göründüğü orijinal ilk sayılarını ya da ilk kez göründükleri sayı olmasa bile kendi isimleri, yani kendi başlıkları altında ilk kez çıkan serilerden bahsedeceğim. Tabii bunlar Türkçe çıkanlar olacak. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Günümüzdeki modern Türkçe çizgi romanlar arasında çoğunlukla Marvel ve D C karakterlerine ait eserleri okuyoruz. Film sektörü özelinden de gidecek olursak D C ve Marvel bu işin lokomotifi olan iki büyük firma. Son yıllarda da özellikle Marvel tarafında bir Facsimile Edition adı altında çıkan, e, bir çizgi roman, e, serileri var. Tabii bunlar hepsi birbirinden bağımsız. Bu Facsimile Edition nedir? E, aslında kelime anlamı itibariyle fax'tan geliyor. Yani birebir kopya ya da tıpkı basım gibi Türkçe olarak çevirebiliriz. Bu Facsimile Edition'lar çok önceden var mıdır bilmiyorum. Tabii ilk görünen sayılar çıktıkları zamandan uzun yıllar sonra bile basılıp üretilmeye devam ediyor. Farklı edisyonlar adı altında ama orijinal fasikül görünümünde ilk defa herhalde iki bin on sekizde Fantastic Dörtlü ile çıktı. Yani benim şu ana kadar takip ettiğim, bilgisini edinebildiğim bu oldu. Bu iki bin on sekiz yılında Facsimile Edition'lar popüler oldu. İlk başta Marvel çıkarttı, D C de buna sonradan dahil oldu. E, tabii Marvel ve D C işin içine girince diğer indie comicsler de peşi sıra geldi ama biz genelde dediğim gibi Marvel ve D C'ye şahit oluyoruz. Özellikle iki bin yirmilerden sonra, hatta iki bin yirmi ikiden de sonra daha yoğun bir şekilde biz de bu orijinal ilk sayıların Türkçe baskılarına çok şükür ki kavuştuk ki bu benim sevdiğim bir alan olduğu için ben çok mutluyum açıkçası. Tabii size de bu şekilde hitap ediyorsa, yani benim gibi <laughs> aynı beğeniye sahipseniz videodan da keyif alacağınıza inanıyorum. Lafı daha fazla uzatmadan dilerseniz başlayalım. İlk önce D C'den başlamak istiyorum. Evet, fark ettiğiniz üzere maalesef ki D C'den herhangi bir orijinal ilk sayı ya da tıpkı basım gelmedi. Yani böyle giderse ne yapacağız bilmiyorum. Herhalde şu metal plakayla idare edeceğiz gibi görünüyor. Yani Türkçe hiçbir şey yok maalesef. Türkçe D C yayıncılara bizim sesimizi duyursun. Özellikle Batman tarafında Ertan abi rica ediyorum. Yani Detective Comics yirmi yedi ve Batman'in orijinal ilk hallerini, yani şu görünümde bir orijinal sayıyı basmanı rica ediyorum lütfen. Gerçekten bizi çok memnun edersin. Superman zaten Y K Y'de ama Y K Y'den inanın hiç beklemiyorum. Onun dışında çizgi düşlerden de beklemiyorum. Belki, e, Ahmet Kocaoğlu hani Flash ve Green Lantern'ın ilk sayılarını basabilir ki bunlar da beni oldukça memnun eder. Olmayan çizgi romanlarımızı atladıktan sonra olanlara gelelim. Marvel Comics'ten başlayalım. Evet, ilk çizgi romanımız Fantastic Dörtlü sayı bir.
Ee, bin dokuz yüz altmış bir yılında orijinalinde çıkan bir çizgi roman. Meşhur çizgi roman yayıncıları olan Stan Lee ve Jack Kirby tarafından yaratılan bir çizgi roman. Yani Fantastic Dörtlü'yü burada övmeye ya da detay anlatmaya gerek yok. Yani Amerikan Comic okuyorsanız herhalde Fantastic Dörtlü'yü bilmemenize imkan yok diye düşünüyorum. Bu çizgi romanda Türkçe'de Felix tarafından basıldı. Felix Koleksiyon tarafından basıldı. Şurada görebileceğiniz, şayet umarım görürsünüz, Fantastic Dörtlü John Byrne Omnibus'la beraber bu da Türkçe'ye geldi. Kapak olsun, gerek iç sayfalar olsun güzel bir çeviri var. Ee, orijinal boy basmış olmaları güzel. E, kağıtlar hamur kağıt ki bunun kuşeyi olan daha farklı bir edisyonu da var. Biraz daha pahalı olan ama ben burada piyasada bulabileceğiniz hamur kağıdı basılmış olanları göstermek istiyorum. Çünkü eski sayılar olduğu için kuşe bu sayılarda bence biraz sırıtıyor. Hani çıktıkları dönemki gibi yani hamur ya da saman tabir edeceğimiz, e, daha böyle vintage, eski görünen kağıtlara basılması bence güzel. Türkçe yayıncılar özelinden gidecek olursak Felix'ten sonra sıra geldi Prestige'e. Prestige'in, e, herhalde bastığı, e, ilk görünüş çizgi romanı Marvel Spotlight sayı beş, yani Marvel, e, Spot ışığı altında sayı beş. E, başlıktan da göreceğimiz gibi büyük bir Ghost Rider ibaresi ve var ve kapakta da Ghost Rider'ın kendisini görüyoruz. Ghost Rider yani Johnny Blaze ilk defa Marvel Spotlight beşinci sayısında gözüktü. bin dokuz yüz yetmiş bir tarihli bir çizgi roman. E, Prestige de aynı Felix gibi orijinal boy basıyor ve az önce bahsettiğim gibi hamur kağıdı basıyor. E, dolayısıyla yani bunun da güzel bir edisyon olduğunu düşünüyorum. Gerek çevirileri gerek baskı kalitesi anlamında. Sıradaki çizgi romanımız Prestige'den What If Jane Foster Thor'un çekicini bulsaydı. Burada böyle bir parantez açmak istiyorum. Normalde, e, What If'lere değinmeyeceğim. Yani ana evrenlerde gezinmek istiyorum. Çünkü What If'e de girersek bu ilk görünüş olayları ya da ilk sayı olayları bitmeyecek. Filmden ve iki bin on dört yılındaki, e, meşhur seriden dolayı ki bizde Marmara Çizgi bastı zaten o seriyi. Yani orada Jane Foster'ın Thor kimliği ön plana çıktığı için buna da değinmek lazım. Bu Marvel'ın ana evreni olan altı yüz on altıdaki Jane Foster'ın Thor varyasyonu değil. Jane Foster'ın Thoris olan versiyonu var. Ben hep ağız alışkanlığı She-Thor diyorum da yani Lady Thor, She-Thor gibi şeyler geliyor benim aklıma. Ama buradaki adı Thoris'miş, öyle söyleyeyim. Gelelim yine en meşhur, en bilinen süper kahramanlardan Invincible Iron Man, yani Yenilmez Demir Adam. E, ilk sayı ama yine bir parantez açacağım. Bu Iron Man'in ilk göründüğü sayı değil. Bu şekilde bir kafa karışıklığı olmasın. Iron Man ilk kez Tales of Suspense'in, e, otuz dokuzuncu sayısında karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz altmış iki yılında. E, yaratıcısı yine çoğu ünlü Marvel karakterlerini yaratan Stan Lee. Bu Iron Man serisi bin dokuz yüz altmış sekiz yılında, yani Tales of Suspense'te Tony Stark'ı ilk kez gördüğümüz sayıdan altı sene sonra çıkıyor.
Tabii karakterin e, popülerliğini kazanması biraz zaman alıyor ama nihayetinde e, o dönemde bile popülerlik kazanmış olacak ki bunu bu Tales of Suspense serisinden aradan çekip kendi adıyla Iron Man e, olarak yeni bir e, title'a, yani yeni bir seriye dahil ediyorlar. Tabii Arka Bahçe serilerine geçtik. Onu söylemeyi unuttum. Arka Bahçe bu işe yeni girdi. Bu sene girdi. Yani iki bin yirmi dört yılında başladı bu tıpkı basım orijinal sayılara. Kağıt kalitesi biraz daha iyi. Yani diğerlerinden. Diğerleri böyle daha sarı, böyle üçüncü hamur ayarındaydı. Yani güzel bir edisyon. Arka Bahçe'nin de kendi I P'lerinde böyle şeylere başlamalarını sevdim. Bir sonraki çizgi roman Daredevil Korkusuz. Benim açıkçası yani açık ara Marvel'da en çok sevdiğim karakter Matt Murdock, yani Daredevil. Daredevil da herhangi bir seride e, ikinci bir karakter olarak görünmedi. Doğrudan e, Daredevil Man Without Fear olarak, yani korkusuz olarak çıktı. Yani yine bir Stan Lee yaratımı olan bir eser. Tabii o zamanki kostümünü pek beğendiğimi söylemeyeceğim ama gerçekten e, güzel bir edisyon olmuş bu da. Az önceki söylediklerimi aynısı için söyleyeceğim. Arka Bahçe tarafında kağıdı yine çok güzel. E, çeviriler daha iyi olabilirdi. Ama hani benim için özel bir sayı oldu açıkçası Daredevil'ı Marvel tarafında çok çok sevdiğim için. Bu arada çizgi roman da orijinal olarak bin dokuz yüz altmış dört yılında ilk kez okuyucu karşısına çıktığında burada belirteyim. X-Men birinci sayı bin dokuz yüz altmış üç yılında yine bir Stan Lee ve Jack Kirby klasiği olarak çıkan bir sayı. Yani X-Men'e de Fantastic Dörtlü gibi değinmeye gerek olmadığını düşünüyorum. Yani X-Men de her türlü popüler ve bilindik bir, e, I P. Zaten Wolverine özelinde herkes X-Men'e aşırı aşina. Yani bu da yine bir Arka Bahçe'nin bu sene çıkarttığı eser. Güzel, ben bunların devam etmesine gerçekten memnunum. X-Men'le ilgili daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Yani herhalde alınabilecek, e, orijinal ilk sayıların arasına giriyordur Türkçelerde. Sıra geldik Marmara Çizgi'nin bastıklarına. Herhalde burada rekor Marmara Çizgi olabilir. Yani diğer yayın evleri bir, iki, üç tane basarken Marvel onu geçti galiba. Yani en azından bir on tane orijinal ilk sayılar ya da, e, ilk görünüş sayıları var. Direkt Hulk, Incredible Hulk birden başlayalım. Incredible Hulk yine bir Stan Lee ve Jack Kirby klasiği. bin dokuz yüz altmış iki yılında, e, okuyucusuyla buluştu. Tabi dergide ilk kez fark ettiğiniz üzere burada yeşil dev olarak değil, gri dev olarak karşımıza çıkıyor. Hulk ilk sayısında, yani ilk sayılarda gri olarak resmedilmiş. Fakat baskıda, yani o dönemki matbaa koşullarında bu gri renk çok iyi çıkmadığı için, e, karakter sonradan yeşil rengini alıyor. E, bildiğimiz Türkçe olarak yeşil dev olarak karşımıza çıkıyor sonralardan. E, Marmara Çizgi'ye geçtiğimiz için Marmara Çizgi'nin de kağıt kalitesinden bahsedeyim. Yani kağıt olarak Biraz üçüncü hamur ayarında arka bahçedeki hamur kalitesini pek göremiyoruz. Ebat olarak da bu arada alıştığımız Türkçe fasikül ebatında. Ha bu arada arka bahçeler de öyleydi. Şu an orijinal boy olarak basan sadece Felix ve Prestige'i gördük. Hulk'tan devam etmişken sıra Incredible Hulk yüz seksen bir. Bunun en önemli olayı bizi Wolverine'le, James Howlett'le tanıştırmış olması. Kapakta da gördüğümüz gibi Hulk'ın düşmanı ya da kötüsü olarak karşımıza çıkıyor. Devam eden bir seride çıktığı için böyle hani Stan Lee'nin yarattığı bir karakter diyemeyeceğim. Çünkü yani bin dokuz yüz yetmiş dörtte çıkıyor aslında. Diğer bilindik tüm kahramanlardan neredeyse on on iki yıl sonra çıkıyor. Yani ilk görüntü sayı olarak yüz seksen bir kabul ediliyor ama bana sorarsanız ilk görüntü sayı yüz seksen. Bununla ilgili çok tartışma var. yüz sekseninci sayısının en sonunda Wolverine kanlı canlı gözüküyor. Kostümüyle, pençesiyle, hatta adını bile söyleyerek ortaya çıkıyor ama, e, nedense ilk görünüş olarak bazen o kabul ediliyor ama çoğunlukla Incredible Hulk yüz seksen birdeki hali kabul ediliyor. Ya bu ilk görünüş olayları da zaten sonradan çok cıvıdı bana sorarsanız. Ee, hani karakterin işte ilk görünüşü ya da ilk görünüş değilse yarım görünüşü varsa yarım görünüşü, ondan sonraki tam görünüşü ya da işte bundaki gibi kapak görünüşü vesaire öyle şeyler çıkıyor. Yani muhtemelen kapakta, yani Incredible Hulk yüz seksenin kapağında olmadığı için onu saymıyorlar ama o çizgi romanın sayfasının en sonuna bakarsanız, e, Wolverine'i herhalde ilk kez orada görürsünüz. Ve gelelim She-Hulk birinci sayı. E, tabii Hulk tuttuktan sonra, e, bunun neden kadın versiyonunu yapmayalım ki diye bir anlayış çıkmış olacak ki bin dokuz yüz yetmiş dokuzda, e, Savage She-Hulk adı altında, e, karakterimizi yaratıyorlar. Burada tabii dizisiyle beraber herhalde Türkiye'de daha çok tanınmıştır. Çünkü ondan önce ben çizgi romanını gördüğümü pek hatırlamıyorum. Herhalde ilk bu olabilir. Tabii Marvel eventlerini saymazsanız, yani solo olarak bir She-Hulk çizgi romanı okumadık bugüne kadar. İlk sayısı da yine aynı şekilde koleksiyonluk olarak mevcut. Gelelim bir sonraki Marmara çizgi orijinal sayısına. E, Silver Surfer sayı bir. E, Silver Surfer yani yine Türkiye'de pek çok, e, tutulan ya da bilinen bir karakter değil ama ben altının dolu olduğunu düşündüğüm için Silver Surfer'ı genel itibariyle severim. Çok fazla da çizgi romanı okumadım ama hep yani Marvel tarafından sempatiyle baktığım karakterlerdendir. E, bununla ilgili tabii Türkçe'de de güzel çizgi romanlar var ama benim size tavsiye edeceğim Silver Surfer Ağıt ve, e, Silver Surfer Alegori olacaktır. Bu sayının özelliği şu, dediğim gibi Silver Surfer'ın ilk kez göründüğü sayı değil ama Silver Surfer'ın ilk solo title, yani kendi adıyla çıkan ilk sayısı ve orijin hikayesi anlatılıyor. Bu yönden kıymetli olduğunu düşündüğüm için bu listeye aldım. Galactus'un elçisi olarak, e, bir tam anti-hero denemez ama hani hero olarak da çıkmadı ilk doğuşu itibariyle ama sonradan tabii popülerlik kazandığı için bu da kendi adıyla bir çizgi roman serisine başlamaya hak kazandı. Evet, hazırsanız nefesleri tutalım ve Türkiye'de Facsimile Edition'ı başlatan çizgi romanla tanışalım. Tabii ki Marvel tarafında gönüllerin şampiyonu olan Amazing Spider-Man, yani Peter Parker. Spider-Man'e de çok girmeye gerek yok. Yani hiçbir şey bilmeyen biri herhalde çizgi roman hakkında ne biliyorsunuz derseler Marvel tarafında herhalde Spider-Man'den bahseder. Marmara Çizgi yerli çizgi roman sektöründe orijinal ilk sayı ya da ilk görünüş sayı olayını Amazing Fantasy on beşi basarak başlattı. Bunu da tabii kaç yılında yapmıştı? iki bin on dokuzda, evet. Yani şöyle bir bakacak olursak hani Marvel'ın orijinalde Facsimile Edition'ları iki bin on sekizde başlattığını düşünürsek iki bin on dokuz geç bir tarih sayılmaz. Neredeyse altı yıl olmuş. Örümceğin ilk göründüğü sayıyı dolu dolu içerikleriyle beraber bu dergiyi alarak edinebilirsiniz. Peter Parker'ın orijin hikayesine bahsetmeye gerek yok. Herkes tarafından biliniyor ama Facsimile yani ilk sayı olayına Marmara Çizgi bununla başladığı için, e, şu şekilde güzel bir özellik yapmış. Yani hikaye aslında çok kısa. Böyle bir herhalde, e, on sayfa bile sürmüyor. Çok kısa bir şekilde bitiyor ama Marmara Çizgi burada, e, Amazing Spider-Man'in yıllık birinci sayısında olan şeyleri buraya da ekleyerek bu fasikülü genişlettirmiş. Güzel bir özellik. Her türlü almanızı tavsiye ettiğim, e, orijinal sayılardan birisi Türkçeler arasında. Evet, Amazing Spider-Man çok çok uzun bir şekilde devam edecek. E, Marmara Çizgi genelde Amazing Spider-Man özelinde gitti bu orijinal, e, ilk görünüş sayıları olayına. Gelelim Amazing Spider-Man yüz birinci sayı. Yani bundan sonra hızlı hızlı geçeceğim. Bunun özelliği ne derseniz Morbius'un, e, ilk göründüğü sayı. Morbius kimdir? Bir Amazing Spider-Man'in, e, düşmanlarından birisidir. Örümcek Adam düşmanıdır. Kimsenin beğenmediği bir tane filmi var ortada. Sony'yi de anlamak mümkün değil. Yani Spider-Man filmi dışında her şeyin filmini yaptılar. Kötüleri yapıyorlar. Bir şekilde herhalde buluşturacaklar onu ama ne zaman yaparlar bilmiyorum. Ve gelelim daha değerli olduğunu düşündüğüm bir sayı. Amazing Spider-Man yüz yirmi dokuz. Kapakta da göreceğimiz gibi Punisher'ın ilk kez karşımıza çıktığı bir sayı. Punisher yani Frank Castle bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Örümcek Adam kötüsü olarak tasarlandı ama tabii sonradan popülerliği arttığı için, beğeni kazandığı için kahraman demesek de bir anti-hero, anti kahraman kısmına geçti. Yani gri alanları bol bir karakter. Punisher'da bugün Türkiye'de özellikle çok sevilen, yani gerek intikamcı gerek cezalandırıcı adıyla çıkan önemli karakterlerden birisi. Bu da gerçekten, e, alınması gereken çizgi romanlardan bence. Yine aşırı önemli sayılardan olan Amazing Spider-Man üç yüzüncü sayı. Kapaktan tam anlayamıyoruz aslında. Yani Örümcek Adam her ne kadar siyah kostümle görsek de bu siyah kostüm olayı ta Secret Wars'a kadar dayanıyor. Siyah kostümün onu kötü etkilediğini düşünüp siyah kostümden kurtuluyor kahramanımız ama tabii o kostümün aslında bir kostüm değil, bir simbiyot, yani bir parazit canlı olduğunu anlıyor. Burada da Venom doğuyor aslında. Bu çizgi roman serisini okumak istiyorsanız Venom'un Doğuşu cilt bir ikiye bakabilirsiniz. Gerçekten önemli bir, e, çizgi roman klasik macerasıdır. E, Amazing Spider-Man hem yirmi beşinci yani Örümcek Adam yirmi beşinci yıl özel sayısı hem de üç yüzüncü yani küsuratsız bir sayı olduğu için Venom'un ilk kez göründüğü sayı olarak yine Amazing Spider-Man üç yüzü kabul ediyorlar ama ben yine aynı şekilde karakterin ilk kez göründüğü sayının Amazing Spider-Man iki yüz doksan dokuz olduğunu düşünüyorum. Çünkü yine o sayının sonuna baktığımız zaman Eddie Brock yani Venom kanlı canlı bir şekilde orada kendini gösteriyor ama bu sayı daha değerli olduğu için biraz bu sayı yani Venom'un ilk kez göründüğü sayı olarak kabul edilmiş. Devam edelim. Amazing Spider-Man üç yüz altmış birinci sayıya. Yine bin dokuz yüz doksan iki yılında çıkan bir çizgi roman. Aynı şekilde yine bir simbiyot olan Carnage, yani siyah Venom da diyebiliriz kendisine. Böyle bir karakter. Bu da bir Spider-Man kötüsü olarak çizgi roman tarihinde yerini alıyor. E, çok fazla değinmeyeceğim. Spider, e, karakterlerine devam ediyoruz. Ultimate Fallout'un beşinci sayısı, e, iki bin on bir yılında karşımıza çıktı. Miles Morales'in ilk kez göründüğü sayı. Alternatif evrende geçen Spider-Man animasyonu çok popüler ve çok güzel. Yani ben de izledim. Ana evrende geçmese bile, yani bu altı yüz on altıda geçmiyor. Ana evrende değil. Miles Morales de oldukça popüler olduğu için ki Marmara Çizgi bunu basmak ihtiyacı hissetti. Modern bir çizgi roman olduğu için artık iki bin on bir yılına geldiğimiz için Marmara bunu kuşe kağıda, e, düzgün bir şekilde basmış. Orada hakkını verelim. Bir sonraki karakterde yine aynı şekilde Miles Morales'le beraber popüler olan, e, animasyonla beraber Spider-Gwen ya da Spider-Woman, artık bilmiyorum hani ikisi de adı var mı iki şekilde de. E, bu da Edge of, e, Edge of Spider-Verse'ün ikinci sayısında iki bin on dört gibi oldukça yeni sayılacak bir dönemde, yani tam on sene önce çıkmış. Bu da aynı şekilde parlak kuşe kağıda basılı modern bir sayı, o yüzden üzerine çok değinmeyeceğim. Evet, Marmara çizgileri bitirdik. Yani açıkçası Marmara çizgiyi anlatırken ben yoruldum. Artık yavaş yavaş sonlara gelirken gelelim çizgi düşlere. Çizgi düşler bu işi bir kez yaptı. Onda da Star Wars'ta yaptı. E, yayın haklarında bıraktığı için bu böyle ortada dımdızlak kalan bir sayı oldu. Yani çizgi düşler bunu keşke devam ettirse ama inanın çizgi düşler hakkında olumlu görüşlerim yok yani devam edecekleri konusunda. Devam etseler neye devam ederler? Aquaman ve işte Green Arrow başta olmak üzere bunlara devam ederlerdi ama gelmez herhalde D C tarafında. Kapanış yapmadan önce bonus olarak, e, bunu göstermek istiyorum. Avengers'ın ilk sayısı. Süper Macera dergisinin bir ekiydi, hediyesiydi. Yılını hatırlamıyorum da bayağı olmuştur herhalde. Bunu da bir bonus olarak belirtmek istiyorum. Tam Facsimile Edition sayılmaz, böyle biraz market broşürü ayarında ama kuşe kağıda basmışlar en azından, ince de olsa. Çevirileri de güzeldi. Böyle gayet nostaljik his uyandıran tatlı bir, e, seri olmuş. Zaten arkada da yazıyor. Macera, Süper Macera'nın hediyesidir. Evet, iki bin on dokuz yılından itibaren basılmış tüm Türkçe karakterlerin ilk göründüğü ya da, e, kendi başına çıkan ilk serilerine baktık. Yer yer süper kahraman, yer yer anti kahraman, yer yer de kötü, e, karakter gördük. Bu sayıları ben açıkçası seviyorum. Dediğim gibi Eski sayıları, karakterlerin ilk göründüğü sayıları, İngilizcelerini de topluyorum zaten bulursam. Orijinal değil tabii de. Benimle aynı zevklere sahipseniz, en azından koleksiyonluk olarak alıp bulundurmak istiyorsanız tavsiye edeceğim güzel işler her biri. Pek okumalık değil tabii, yani yıl olmuş iki bin yirmi beş, altmışlı yetmişli yıllardan kalan çizgi romanlar günümüzde hiç kimseye hitap etmez. Ben bile sevmeme rağmen bazen katlanamıyorum. Ama koleksiyonluk güzel edisyonlar. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.